Osmaniye'de acil yıkılacaklar arasında yer alan beş yüz binadan dört yüz kırk üçünün yıkımı tamamlanmış durumda. üç yüz bir binası kaldırıldı.
Anılar, hatıralar, hayaller bu enkazlarda kalmıştı. Şimdi ayakta kalan hasarlı binalar da yıkılmaya başladı. Yıkıcı depremden etkilenen Osmaniye'de binalar büyük hasar gördü. İşyerleri moloz yığınına döndü. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı harekete geçti. İncelemeler sonucu beş yüz bina ile ilgili acil yıkım kararı verildi. Bölgeye gelen iş makineleri binaları yıktı, molozları toplayarak kamyonlara yükledi. Şu ana kadar acil yıkılacaklar arasında yer alan binaların dört yüz kırk üçü yıkıldı. beş ilçede ise enkaz kaldırma işlemleri büyük oranda tamamlandı.